Günaydın, hayırlı sabahlar, enerji dolu, bol bereketli bir gün olsun. Her zaman olduğu gibi bir besmele, bir de şükürle günümüze başladık. Kahvaltı hazırlıkları için mutfaktayım. Şöyle güzel bir kaşarlı mantar yapıyorum, yumurta haşlıyorum. Bir taraftan da çayımızı demleyelim bakalım. Ne de güzel kaynıyorsun öyle. Sanırım bugün tezgahımla vedalaşıyorum. Çünkü yarın muhtemelen ustalar geliyor. Aslında bugün geleceklerdi. Ama bugün hem benim bir programım vardı hem de eşimin. O yüzden ertesi güne olsun dedik. Öbür gün gelecekler, bakalım nasıl olacak, ben de merak ediyorum. İnşallah güzel olur. Şimdi bir taraftan da kahvaltılıkları çıkartalım. Hadi siz de kalkın artık. Eğer hala yataklarınızda şöyle Zübeyde ne yapmış diye bana bakıyorsanız Zübeyde çoktan güne başladı. Ben çoktan kahvaltıyı hazırladım bile. Çok şükür diyelim. Bugün de böyle olsun. Şöyle mantarlarımı göstereyim. Gerçekten çok lezzetli ve çok güzel oluyorlar. Mutlaka deneyin. Sadece üzerlerine tereyağı ve kaşar, birazcık da tuz ekledim. Başka hiçbir şey yok. Mantarları yıkayıp içlerini doldurdum. Ve sonuç. Güzelce yumurtalarımızı haşladık. Kahvaltıların olmazsa olmazı domates salatalığımız. Zeytin peynir zaten baş tacı. Hepsi hazır. Bir ne kaldı geriye? Çayların doldurulması tabii ki. Onlar da burada hazır. Beni bekliyor. Bugün aynı zamanda da günüm var. O yüzden zaten iptal etmiştik. Güne gideceğim inşallah. Arkadaşlarımla buluşacağım. Ayda bir kez biliyorsunuz ki onlarla buluşuyoruz. Çünkü hepsi genel olarak çalıştıkları için, zaman bulamadığımız için de böyle gün ayarlamıştık ki en azından her ay bizi dışarıda böyle bir yerde anlaşıyoruz. Orada oturup hem sohbet ediyoruz hem de bir araya gelmiş oluyoruz. Ben bekletmeyin bizimkileri. Daha gün uzun ve yapılacak çok iş var. Hazırlanacağım derken etrafı toparlayacağım. Biz hanımların işi biter mi? İnanın hiç bitmez. Ceren çay sevmiyor. O yüzden ona eklemeyeceğim. Afiyet şifalar olsun kahvaltı masalarındaysanız eğer. Evet, ben hazırım. Nasıl olmuşum? Ne zamandır giymediğim elbiselerimin hepsini <laughs> teker teker giyiyorum. Çok da sevdiğim bir modeldi bu elbisem. Kısmet oldu bugüne giymek, öyle söyleyeyim size. Evet, hazırım ve inşallah birazdan da evden çıkıp arkadaşlarımla buluşacağım. Orada buluşuruz diyorum.
Evet, eve geldim. Çok güzel gün geçirdik gerçekten. Bol bol sohbet ettik. Harikaydı. Kızlarla buluşmak çok iyi geldi bana da. Yalnız eve geldiğimde böyle Elif Ceren çok mutluydu. Çünkü kargoları gelmiş abisinin de onun da. Böyle oğluma çok güzel eşofman altları hem dışarıda hem evde hem de okulda giysin diye sipariş vermiştim. Malum bizim oğlan pantolon giymeyi sevmediği için daha çok eşofman altı tercih ediyor. Şu lastikli olmaları da kurtarıcı oluyor gerçekten. L beden aldım. İsteyenler için link bırakırım. Şunun kumaşına özellikle bayıldım. Bir de böyle var. Bu da çok güzel. Yeri de çok güzel. Kalıbı da çok güzel gerçekten. Bunu da çok sevdim. Oğlum da çok sevdi ve giydi. Bu birazcık daha kalın. Şu birazcık daha eşofman tarzı. Öyle söyleyeyim. Okula giderken de giyiyor. Okulun eşofman altını, pantolonunu giymiyor. Siyah giymek serbest olduğu için üzerine okul formasını, altına da siyah eşofman altı giyip gidiyor. Rahat edemiyor çünkü. Elif Ceren'e de böyle daha önce almıştım zaten diğerini. Şimdi diğer ikisi de geldi. Bunların da modelleri nasıl güzelmiş ya, bayıldım. Böyle tam bu mevsimlerde giyebileceği çok güzeller. Taytların üzerine, pantolonların üzerine eminim çok yakışacaktır. <laughs> Ceren de çok sevecektir bunu. Bu arada şuradaki turuncusu da çok güzel.
En çok bunu seviyorum.
Ceren'i de bir etüt merkeziyle görüştüm. Buraya gelmeden önce arkadaşlarla beraber oraya da uğradık. Saat 2.30'dan 5'e kadar da bir etüt merkezinde birazcık daha böyle geleceğe hazırlamaya çalışacağız inşallah diyorum. Yarın da şöyle bir okula gidecek Ceren. Bir bakacak bakalım yeni etüt merkezini sevecek mi, sevmeyecek mi diye. Sevdin mi Ceren?
Ben oturuyorum.
Ya ben renge bayıldım. Gerçekten bayıldım. <laughs> Renk çok güzel. <laughs> Sen de sevdin değil mi?
Bayıldım.
Güzel günlerde giy bebeğim inşallah. Fiyatları da uygun. Gerçekten çok uygun fiyatlar. Söylediğim gibi bakarsınız. Ben link isteyen arkadaşlara linkini bırakırım. Trendyol'dan ihtiyacınıza göre almak ya da almak istememek sizin elinizde diyelim.
<laughs>
Acıktın mı? Hadi.
Götür beni. <laughs>
Evden çıktım ve bataryalara bakıyoruz. Su arıtmalı siyah varsa ona bulmaya çalışacağım. Evet, şimdi buradan çıktık. Arıtmalı olan sadece kromda var. Ben siyah, ilk tercihim siyah. Siyahı arıtmalı bulabilirsem siyah alacağım. Bulamazsam buradakini alacağım. 935 lira dedi yanılmıyorsam arıtmalı olana. Dediğim gibi siyahı bulamazsam gelip burada o modeli alırım. Önce biraz daha bakalım. Evet, dedim ya Ordu'da hiçbir yerde bulamadım siyah diye. Sonra siyah almaktan da vazgeçtim aynı zamanda. Buranın ışığı nereden yanıyor Süleyman'cığım?
Ha, tamam. Aynı zamanda da siyah almaktan vazgeçtim. Çünkü Instagram'da paylaşmıştım. Bir sürü kişi yorum yazmış. Siyah alma, çok leke olur, sen çok üzülürsün diye. Sular da kireçli olduğu için ne kadar da kalitelisini alırsan al bir süre sonra o lekeler belli olacak demişler ve uygun da bir şey de değil zaten. Sonra <laughs> bir anda o dönüşü yaptım. Biliyorsunuz ki söz dinlerim. Çünkü deneyim sahibi olan insanlardan fikir almak önemli. Ben nasılsa kullandığım şeyleri iyi ya da kötü, olumlu ya da olumsuz söylüyorum. Herkes de Allah razı olsun yardımcı oluyor. Şimdi krom renk alacağız. Orada da bir yerde varmış. Sağ olsun daha önce gidip baktığım bir yerdeki kız bana mesaj attı. Dedi ki burada var Zübeyde Hanım. Sanırım 690 liraymış oradaki fiyatı da. Birçok yerde 900-950 gibi olmuş bataryalar. Yani benim istediğim bataryalar. Çünkü arıtmalı batarya istiyorum ben. Bir de arıtma cihazı için ayrıyetten de oraya bir delik olmasın dedik. O yüzden bir orada varmış, bir tane de kalmış. Mesajda yazınca dedim tamam ayırtın. Hemen şimdi gideceğiz, onu alacağız ve yarın büyük gün. Yarın da saat 11 gibi falan herhalde, 11-12 gibi mutfak için gelecekler ve takılacak. Bakalım İnşallah güzel olacak sonuç. Şimdi gidip bataryamızı alalım. Eve geldik biz ve bataryayı da aldık çok şükür. Garantisi falan da var orada. Bir tane kalmıştı zaten ellerinde de. Şöyle bakayım açabiliyor muyum? Krom renkli, yani krom aldık artık çünkü söylediğim gibi siyahla alakalı hiç olumlu yorumlar almadım, görmedim de. O yüzden hazırda bulmuşken, çünkü internetten sipariş versem kaç günde gelecek ve ustalar yarın girecek. Hazır bulmuşken kaçırmak istemedim. Şu taraf arıtma tarafı, bu taraf normal sıcak su soğuk su girişi. Güzel. İnşallah yarın büyük gün ustalar gelince takılacak, bakalım. Bunu son ellerinde kaldıkları için sanırım 680 miydi, yanlış hatırlamıyorum, öyle bir fiyata aldık. Valla en son sorduğumuzda 950 demişti bir yer, aynı marka aynı ürüne. Hemen bulmuşken de hop diye alıverdik. Trendyol'da falan da zaten 500, 550, 600 civarıydı. Söylediğim gibi artık hem aynı şehirde diye bir de ertesi günde olacağı için alıverdik. Bak. Ve evet, bugün büyük gün. Bugün değişime hazır olalım bakalım birlikte. Saat 11, 11.30 gibi gelecekler. Şimdi ben erkenden kalktım. Hemen bir çay koyup kahvaltı hazırlayacağım evdekilere.
Sonra vazgeçerim. Da bu da buraya iyi yapışmış zaten çıkmıyor.
Ben şok. Bayağı kırılıyor. Mutfak da biraz karıştı. Bundan sonraki süreçte Allah bana yardım etsin. Evet, şu anda mutfağın son hali böyle. Burası kesildi, çıktı. Yalnız bulaşık makinesi yine böyle, bakalım ustamız uğraşıp oraya ileriye doğru ittirmeye çalışacak. Eğer olursa tabii. <laughs> Olmazsa yine böyle ortada kaldı. Bir sıkıntı var ama bakalım.
8 arkadaş.
Birazdan da taş gelecek.
Arkası
Ama ustalar çok temiz çalışıyor, onu da söyleyeyim.
Arkası 5.4 geliyor.
Gerçekten. Hadi bakalım, inşallah güzel olacak.
5.4.
Sen buna göre ayarlarsın.
Mutfak tahmin ettiğim kadar da korkutmadı beni. Gerçekten ben daha büyük bir yıkım bekliyordum. Allah'a şükür o kadar büyük olmadı. Ustalar titiz ve temiz çalıştı. Şimdi aşağıda tezgahın buraya gelen tarafı kesilecek. Ocağa gelen tarafı sonra gelip yukarıda takılacak inşallah. Ustalar aşağıya indi. Hadi bakalım inşallah. Uzun da sürmüyormuş ya. Öyle çok saatlerde sürmedi yani. Bakalım, eğer finalde de böyle konuşuyor olursam sizlere de önereceğim. Mutfağın tezgahını değiştirmek isteyen hanımefendilere. Hadi bakalım, Allah yar ve yardımcımız olsun. Evet, mutfağın taşı takıldı. Şöyle göstereceğim. 3-4 saat kadar falan ellemememiz gerekiyormuş buraya. Kuruyacak. Kuruduktan sonra falan ocak. Biliyorsunuz bu içeri gitmiyordu. Şimdilik öyle koydular. Muhtemelen şu üzerindeki kapağı sökeceğiz. Kapak söküldükten sonra girebilecekmiş. O şekilde bir ayarlama yaptı sağ olsun ustalar. İnşallah bu sefer olur ve o <laughs> artık bu şekilde duracaktır. Çok güzel oldu ya. Gerçekten yani çok şükür. Biraz çok iş var bana. <laughs> Yani yeniden komple her taraf elden geçecek mi? Geçecek. Ne yapalım? Güzel olan her şeyin de bir sonuçta uğraş isteyen bir durumu var. Tertemiz, bembeyaz. Biliyorsunuz benim önceki ovaldi. Bu sefer böyle kare yaptırdım. Daha böyle modern olsun diye. Aslında çok güzel evyeler var ama tezgah dar olduğu için daha da fazlasını yapamıyorsunuz. Belanko arkadaşlar taşımız olmuşken de iyisi olsun dedik bakalım.
Hemen gelip buna dokunurum.
Dokunma anneciğim, şimdi hiçbir yere dokunmayalım. Her yer toz oldu. Yeniden bir temizlenecek inşallah. Ondan sonra en son bittikten sonra da son halini göstereyim. Şöyle 2-3 saat kadar ellemeyeceğiz.
Ustaları gönderdikten sonra temizliğe girişmiştim ki yeni bir usta geldi. Musluk için falan işte. Niyet ettim saat 4'e kadar mutfağın bütün işini bitirmeye diyorum ve zaten çok da korktuğum gibi de olmadı açıkçası. Her şey bittikten sonra şöyle dip köşe bir temizlikle mis gibi yeni mutfağımda güzel yemekler ve sunumlar yapmaya devam edeceğiz. Kaç turdur siliyorum bilmiyorum ama sil sil artık ellerim çok acıdı. Neyse hiç şikayet etmiyorum. Hiç sorun değil. Bu sefer de bu çekmece kapanmıyor. Allah'ım. Bulaşık makinesi girdi içerisine. Üst kapak şöyle göstereyim. Söküldü. Oraya bir tane mobilya getirilip takılacak. Hatta bulaşık makinesinin kapağını bile değiştirmeyi düşünüyorum. Çünkü çok fazla çizildi taşınmalardan vesaire falan. Neyse o sonraki aşamada şu kapağın arkasına da bu sefer doğalgaz borusu geliyor. O yüzden de o kapak bu sefer itiyor. Ama oraya bir kapak için düşündüğüm bir şey var. Ondan alıp yapacağız. Bulaşık makinesi içeri girdi. En azından onu sokmayı <laughs> başardılar. Çok şükür diyorum. Alt dolapları komple sildim. Yerleri komple sildim. Cam kenarları vesaire vesaire. Aklınıza gelebilecek olan her yeri sildim. Geriye şu üst dolaplar kaldı. Tekrar böyle buralar elden geçecek. Yenilenecek. Tabii şu anda dokunamıyorum. O yüzden bu tarafa hiç ellemiyorum. Ne olur ne olmaz diye. 3-4 saat kadar ellemeyin dediler. O yüzden o 3-4 saatlik zamanın geçmesi lazım. Yalnız o kadar güzel oldu ki. Yani bilmiyorum kamerada yansıyor mu ama <laughs> bembeyaz. Çok ama çok içime sindi. Şöyle göstereyim. Armatör de takıldı. Armatör de bu taraf arıtma için, bu tarafta sıcak ve soğuk su girişi olarak yapıldı. Şurada da koskocaman bir alan açıldı. Buraya kettle'ımı da koyabilirim. Hatta ihtiyaç durumunda, çünkü burası dar bir alandı. Ya da şeyi koyarım. Çocuklar oradan su içmeyi daha çok seviyorlar. Bakarız damacanayı. Aklıma geldikçe bir şeyler bir şeyler yapacağım inşallah. Çok güzel oldu. Evye de çok güzel oldu. Böyle kare. Böyle daha geniş şu anda artık buranın yeri de. Orası, diğeri daha küçüktü benim biliyorsunuz ki. Neyse çok şükür korktuğum gibi de olmadı dürüst olmam gerekirse. Ben daha çok iş çıkacak derdindeydim ama öyle olmadı. Ustalar Allah razı olsun gerçekten çok temiz işçilik yaptılar. Bilmiyorum bir Instagram sayfaları var mı? Hani dükkanların adını falan bulursam yine size söylerim. Ordu içerisinde yaptırmak isteyenler için. Ama Allah bin kere razı olsun. Hiç yormadılar. Çekmeceleri boşaltıyorlar. Oraların altlarına havlular, çarşaflar. Yani ne gerekiyorsa kendi evlerinde çalışıyormuşçasına çalıştılar.
O yüzden de ben çok fazla yorulmamış oldum. Yani korktuğum gibi de değilmiş aslında, onu söyleyeyim. Yaptıracak olanlar korkmadan yaptırabilirler. Neyse, yine çenem düştü. Hemen şimdi bir tur daha yerleri sileceğim. Sonra halıyı, mutfak masasını vesaire falan buraya getirip en azından şu mutfağın şu eski halini görmek istiyorum. Sadece mutfağın eski hali mi? Ay anam, buralar da karıştı hep. O yüzden şu evi bir düzene sokmam lazım. Yoksa ben mutlu olamam. Evet, temizliğimiz de bitti. Şimdi finali çekmek istiyorum sizlere. Sesimin yorgunluğuna bakmayın, değdi. Son bir perdem kaldı. Onu da biliyorsunuz sipariş verildi. İnşallah yakında da güzel bir jaluzi perde gelecek oraya. Tertemiz oldu. Bütün mutfağı şöyle elden geçirdim. Dip köşe. <laughs> Kapağı görüyorsunuz. İlla benim böyle bir kapaklarla ilgili bir sorunum var. Neyse, çözülecek. Halledilecek bir şey. Olur, o da nazar olsun, ne yapalım. Şöyle göstermek istiyorum. Beyaz nasıl güzel tertemiz gösterdi kendini. Çay koydum. Hemen dedim yorgunluğumuzu alacak bir çay içelim diye. Renkler falan da gayet uyumlu. Çok güzel oldu. Çok içime sindi. Valla söylediğim gibi korkulacak gibi de değilmiş. Aslında yapılabilirmiş. Mutfağımız böyle oldu. Taşı tekrar soranlar için söyleyeyim. Belanko. Şöyle göstereyim. Yeni sildim buraları. Çünkü kuruyunca yıkamam söylenmişti. Benim de içim rahat etmedi. Tekrar tekrar bir elden geçirdim. O yüzden şimdi daha tertemiz mis gibi oldu. Gelsin yeni sunumlar, yeni mutfakta o zaman diyelim. Bana hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullanayım. O kadar da korktuğuma değmiyormuş. Aslında çok daha önceden de yaptırabilirmişim. Neyse. Geç olsun güç olmasın. Nasip bugüneymiş. Kahve köşem zaten hiç oranın tadından yenmez. Oraya hiçbir şey söylemiyorum. Yemek yok. Onu söyleyebilirim ama akşama. Neyse, şimdi bir çay içip çiğ köfte dürüm söylemiştik. Onu şöyle bir atıştırmalık aperatif olarak devam edeceğiz. Sonra da akşam bakacağız bakalım, ya olmadı dışarı çıkarız ya da çok yorulursak eve bir şeyler söyleriz. Ona göre de bir şey düşünürüz. Hadi bakalım. Gelsin yorumlar. Nasıl oldu? Beğendiniz mi? Eskiyi hatırlıyorsunuz zaten, biliyorsunuz. Bu hali daha mı iyi oldu? Zaten sizlerle ben <laughs> aşağı yukarı aynı düşüncede olduğumuz için eminim benim beğendiğim, mutlu olduğum yerde sizler de mutlu oluyorsunuzdur. İnşallah burada daha güzel, daha harika tarifler gelecek. Burası daha küçüktü, büyüdü. Şimdi daha kullanım alanı da benim için iyi oldu. Evet, çok şükür diyelim. Allah isteyen herkese en güzelini nasip etsin inşallah.
Aynanın da temizliğine bakar mısınız? <laughs> Bugünlerde her yeri ve her şeyi silesim geliyor. <laughs> Orayı da şu anda. Neyse biz evden çıktık. Gidip dışarılarda bir şeyler yiyelim bari dedik. O yüzden hep beraber gidiyoruz. Eşim de aşağıda yoğurt siparişi vermiştik. O dedi ki ben önden geçeyim, onu alayım. Sonra da gidip bir şeyler yiyip evimize döneriz inşallah. Çorbaları içtik. Böyle gözlerimiz fal taşı gibi açıldı. Kendimize geldik. Evimize döndük. Daha iyiyim. Yoruldum ama şöyle şu köşeye oturunca insan yorulduğunu daha da çok anlıyor. Değdi mi? Değdi bence. Şu anda çok da içim rahat etti. Neyse ufak tefek teferruatlar var. Onlar da artık zamanla halledilecek şeyler. Çok şükür bunu yaptırdım ya. Yani yaptırıyorum, yaptırmıyorum, yaptırıyorum, yaptırmıyorum derken en sonunda yaptırdım ve rahatladım. Yeter ki kafaya bir şey takmaya görün. Mutlaka er ya da geç o iş oluyor. Ama tekrar söylüyorum, korktuğumuz gibi değilmiş. Böyle kısa sürede hemen olup bitiyor. Tabii ustanız da önemlidir bence, eminim ki. Çünkü bana çok fazla hani korkutacak şekilde yorum gelmişti. Bayağı hatta bir ara vazgeçmeyi bile düşündüm. Sonrasında şimdi diyorum ki iyi ki de vazgeçmedim. Çok da güzel oldu. Ne kadara mal ettiğimizi sorarsanız, şimdi biz tanıdık bir ne yaptırdığımız için vereceğim fiyat belki yanlış olur ama 5 civarı diyeyim, değil mi Süleyman'cığım? Bataryayı falan düşünürsek eğer 5 civarı derse doğru söylemiş olurum. Hani batarya da çünkü pahalı. O yüzden o civara mal etmiş olduk. İzleyip destek verdiğiniz için, her zaman yanımızda olduğunuz için sonsuz teşekkürler. İyi ki varsınız benim güzel kocaman YouTube ailem diyorum. Öbür gün içinde inşallah mutfakta hem güzel sunumlar yaparız hem de güzel tarifler yaparız. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalmayın, bekleyin. <laughs> Kanalımıza abone olun. Ailemize abone olun. Çilek tadında bir kanal. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.